Hiç kalabalık içinde herkesin aynı yönde düşündüğünü fark edip kendi fikrinizi geri çektiğiniz oldu mu? Solomon Asch'in klasik algı uyumu deneyinde katılımcılar net olarak doğru cevabı bildikleri halde grubun çoğunluğu farklı bir yanıt verdiğinde çoğunlukla yanlış cevabı kabul ettiler. Deney, bireysel algının toplumsal baskı karşısında nasıl çarpabileceğini gösterdi. Bu, yalnızca laboratuvar masalarında değil, günlük hayatta da yaşanır. Toplum farkında olmadan bireyleri sessizce uyuma zorlar. İş yerinde, sosyal çevrede, hatta aile içinde. "Herkes böyle yapıyor, ben de yapmalıyım" düşüncesi aslında bir duygusal savunma ve kabul görme mekanizmasıdır. Toplumsal onay ihtiyacı bazen doğru bildiğimizi ifade etmemizi engeller. Fikirlerimiz yerine grubun doğrusu geçer. Bu sessizlik ve uyum hem bireyde hem de toplumda eleştirel düşüncenin azalmasına yol açar. Uyum kültürü yalnızca bireysel bir tercihten ibaret değildir. Toplumsal normların, alışkanlıkların ve sessiz onayın sonucudur. Bu döngüyü kırmak için kendinizi küçük bir farklı ses olarak görmeye cesaret edin. Doğru bildiğiniz şeyi saygılı ve kararlı bir şekilde ifade etmek toplumu da yavaşça değiştirecek ilk adımdır. Unutmayın, bazen sessizlik uyum değil, teslimiyettir. Ve teslimiyet toplumun en görünmez zinciridir.